Bir zamanlar, karlı tepelerle çevrili, küçük ama huzurlu bir köyde, Marie adında bir kız çocuğu yaşardı. Marie'nin gözleri parlak bir yıldız gibi ışıldardı. Çünkü o, her şeyi öğrenmek isteyen bir hayalperestti. Marie'nin en büyük tutkusu, çevresindeki dünyayı anlamaktı. Kardeşleriyle oyun oynarken bile taşları toplar, "Acaba bu taşın içinde ne var? Neden bu kadar sert?" diye sorular sorardı. Bir gün, Marie okuldan eve dönerken, yerde ışıldayan bir taş buldu. Taşı eline aldı, uzun uzun inceledi. Taş, sanki içinde küçük bir yıldız taşıyormuş gibi parlıyordu. Bu taş neden parlıyor diye düşündü. Marie bu taşın sırrını çözmeye kararlıydı. Marie'nin ailesi çok çalışkan ve bilgili insanlardı. Ama yaşadıkları yerde kız çocuklarının okula gitmesi kolay değildi. Marie bu zorluklara rağmen asla pes etmedi. Gece herkes uyurken o küçük bir mum ışığında kitaplar okur ve defterine notlar alırdı. Annesi bir gün ona sordu. "Marie, neden bu kadar çok çalışıyorsun?" Marie gülümseyerek, "Anne, bilmediğim şeyleri öğrenmek istiyorum. Belki bir gün bu parlayan taşın sırrını bile çözebilirim," dedi. Yıllar geçti. Marie büyüdü ve çok uzak bir ülkeye, Fransa'ya gitti. Orada bilimle ilgili her şeyi öğrenebileceği bir okul vardı. Ama bu okulda bile onun işi kolay değildi. Bir kız çocuğu bilimde nasıl başarılı olabilir diyen insanlar vardı. Ama Marie onların ne dediğini aldırmadı. Her gün laboratuvarda çalıştı. Deneyler yaptı ve hayalindeki parlayan taşın sırrını çözmek için çabaladı. Bir gün Marie çok özel bir madde buldu. Bu madde karanlıkta ışıldıyordu. Marie heyecanla "İşte bu," dedi. "Bu maddeye radyum adını vereceğim." Marie'nin keşfi sadece parlak taşların sırrını çözmekle kalmadı. İnsanlara, hastalıklara, savaşmaları için yeni bir yol açtı. Marie, bilimsel çalışmalarına devam ederken bir an bile pes etmedi. O, sadece parlak taşları değil, hayatın her alanını aydınlatan bir ışık oldu.
Onun azmi ve cesareti dünyayı değiştirdi. Ve böylece küçük bir köydeki meraklı bir kız çocuğu olan Marie, dünyanın en önemli bilim insanlarından biri haline geldi. Onun hikayesi, hayal kuran ve çok çalışan bir çocuğa ilham verir. Unutma, sen de Marie gibi merak etmeye devam edersen, bir gün dünyayı değiştirebilirsin.